Hepsini alıyoruz mu?
Yes, yes, yes. Vallahi bırakırım yavaş at.
Her şeyi almak istiyorum.
Abi bunu çantamızda nereye koyacağız?
Ceyda'cığım ben koyarım. İha!
Kötü müsün ya? Hello, herkese merhaba, ne yapıyorsunuz? Şık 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 şık. Amerika'ya gelmişken dev bir şey gibi olmadım böyle hani YouTube.
Market turu çekmeyelim mi?
Eskiden böyleydi ya. Hareket.
Sen hala öylesin karıcığım.
Gerçi ben birazcık abartayım. Neyse gelmişken bir market çekelim dedik.
Burak'ın en çok istediği şey Walmart'tı, dedi ki gitmişken Ceyda dedi ki bari market turu çekelim.
Ha evet.
Çünkü çok büyük olduğunu iddia ediyorsun.
Çünkü çok büyük.
Türkiye'dekiler gibi değil dedin. Daha büyük dedin.
Bakacağız.
Bakacağız.
Neyse zaten atıştırmalık videosu yapacağımız için atıştırmalık alacaktık. Hem böyle bir dolaşmış oluruz.
Burada aldıklarımızı muhtemelen atıştırmalık videosunda yedik.
Alacaklarımızı alırız. Nereye? Belki de zamanda yolculuk yapıyorsunuz.
Belki de yiyeceğiz, bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Burası ne oluyor ya?
Orası karışık.
Hadi gidelim gel.
Girdiğimiz gibi bunlar Teksaslı olmaktan çok gurur duyuyorlar. Hikayeleri bu bu arada bak.
Evet. E, dur, duyabilirler. Zaten Teksas'tayız ya zaten.
Teksaslılara hizmet etmek bir onurdur yazıyor.
Amerika'daki her şeyin olduğu bir market burası. Yani her şey var. Dondan çiçeğe kadar. Nasıl bir?
Gibi.
Biz ne yapacağız şimdi? Fiyatlara da bakacağız. Mesela ne ne kadarmış.
on iki dolar. Bunlar on iki dolar. Mesela bakın bunlar var. on dokuz dolar. Teksaslı olmaktan gurur duyuyorsanız. <laughs> Her şey Teksas'la ilgili abi. Baksana. Stadyum minderi. Şu sağdan devam edelim. Ben taşıyayım istiyorsan.
Bu çok... Bu nasıl bir açılar?
Öyle öyle. Yapacak bir şey yok. Reading glasses. Bir dakika. Benim gözüm bozuk, alayım buradan işte. Okuma gözlüğü. Güneş kremleri var. dokuz dolar güneş kremleri.
Ha, family size. Tipe bakın. Şişe gibi.
Sprey mi o? Mı?
Evet böyle pıs.
Bir dakika. Stick koltuk altı stick mi şey mi?
Hayır. Stick olarak sürüyorsun böyle yani.
Bence sprey sıkalım.
Hadi al bir tane spreyden. Zaten getirmemişiz, yandık.
Tamam. Şu elli faktör.
<laughs> Bu, bu niye çok dandik bir markaysa?
Abi ne kadar dandik olabilir? Burası daha güneşli bir yer.
Bak bence şöyle alalım bir tane.
Bu niye daha kaliteli bir marka olduğunu düşünüyorsun?
yetmiş. <laughs> Ne bileyim ben genel. Tamam şunu alalım, otuz faktör.
Niye yetmişten otuza düştük?
<laughs> O ne?
Şaka mı yapıyorsun?
on dokuz dolar mı?
Şu on dokuz dolar arkadaşlar.
Yanlış mı okuyorum?
Kahve makinesi.
Oha.
Şimdi mesela tabak on üç dolarken ha altılı tabak. Tabak bölümünden çıksak iyi olur.
Bak o sesi kaldıramazdım şu an ya. Aa, yemek pişirici.
Multi cooker, multi cruiser. Ya bir dakika, bu şey değil mi işte?
Her şey multi.
Hayır bir dakika, nasıl bir şey lan bu?
Yemek pişirici aşkım, al koyuyorsun içine pişiriyor.
Makine bu. altmış dört dolar zaten değerli bir ürün.
Bir saniye çok affedersin, bir şey merak ettim. Şu ne?
Meksikalılar bunları çok kullanıyor. Papa Francesco, Papa Son Juan Pablo iki. E, Meksikalılar bunu yapıyorlar.
Ben bundan bir tane Pelin'i alıyorum. Çok seviyor böyle mum.
Bu onların şey bayramı, Ölüler Bayramı ile ilgili olan şey zaten.
Tam bunun şeyi var ya, animasyonu, ben ona hitap.
Tamam. Alıyorsun. Ah ah elektrik çarptı.
Ne oldu?
Heh. Hani evlere barbeküye giderken yanına yemek yapıp götürüyor ya teyzeler.
<laughs> Evet.
O hafif kaliteli.
Çok iyi ya.
Bir kısım. Handi fondi yani hindi foil. Mesela iki tanesi dört dolar. on dokuz dolara az önce şey aldık.
Kahve makinesi aldık. Almadık da alabilirdik. Aa şey bu.
Aa, bunlardan vardı eskiden.
Şu. Var ya acayip zayıflatır.
Bak. Bunun özelliğini biliyor musun? Sayıyormuş.
<gasps> Mükemmel. Kutu çok güzel.
Ha, bu açılıyor. İçinden de dandik bebek çıkıyor. Şöyle bir şey.
Abi.
Çığlık atan veletlerin olduğu sınıfmış. Tamam mı? Light up football. Bouncing, crimping, waterfall. E bunu ben bizim itlere alayım.
Aa.
Abi çok dandik ya. Oğlum burayı bitiremeyiz ha. elli beş dakika olur bu video.
Ben size dedim müthiş bir video bu ya. Ben var ya meraktan çılgın gibi izlerim bu videoyu ben olsam.
İnanılmaz alışveriş yapıyoruz. Bir tane fıs fıs aldık, bir tane mum. Çok saçma gelebilir ama şöyle bir şey almam gerekiyor.
Çok saçma geldi tam olarak. Niye?
Entegrasyonumuzda kullandık. Bunu gördünüz zaten. Ben bunu alıyorum ya. Pembe atımla gideceğim.
Ee, Maya Peppa Pig hastası, ona bundan alayım mı?
Al. Okey, Peppa Pig.
Bu peki Türkiye'de satılıyor mu? Ben bunu şu an heyecanla alıyorum ama.
Kesinlikle satılıyordur ama burada ucuzdur muhtemelen.
Tamam, buna bakalım. altı dolar.
Nerede o? altı seksen sekiz. Çarpamıyorum ki. Neyse. Abi ne diyorsun sen ya?
Araba bölümü. Ee.
Hiç böyle şeyler Avrupa'da bile yok. Manyak.
Geri geldim. Ee.
Hot Wheels'ın neleri var bakar mısın? Burak, sana bir hediye alabilir miyim? Bence bu yok çünkü sende.
Var abi dese düşük bayılsam şöyle.
Pek Cars'a benzemiyor değil mi? Beğenmedin.
Aha bu bu hain yüzünden Rot altmış altıya giriyorlar.
Aa çok güzelmiş.
Bu haini ister misin?
Hayır, uyudu bu. Bunun yüzünden.
Bu dandik duruyor.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ne? Ay!
Ne oldu, gene çarpıldın mı?
Çok çarpıldım. Amerika sizin elektrik kaçağınız var ha, haberiniz yok.
Voltaj değeri bizim alışık olmadığımız için çekiyoruz.
Ha bizim bedenimiz mi uyumsuz?
Evet, bilimsel bir şey söyledim.
Allah Allah. Minyon.
Geri dönmüyoruz yeni ürüne. Senin challenge'ın bu. Anladın mı bro?
Evet. Geçtiğin yerden aldın aldın. <gasps>
Beyblade var. Simpsonlar. Harika bir şey. Bence bunu almalısın Ceyda bak.
Evet. Elinde de sapan var. Saçma sapan bir şey.
O ne? Hepsini alıyoruz mu? Bunları nereye koyacağız?
Alamam ki, yerim de yok. Yoksa hepsini alırdım.
Ama bence iki tane alabilirsin.
Şunu mu alayım?
Bence evet, bunu al.
Evet.
Şu sepete şöyle bir geniş bakar mısın? Yani <laughs> geziyoruz aldığımız şeyler. Şu sepete bir bak.
Bir dakika bir şeye bakacağım. Neden? Mesela şu daha iyi.
Dur mu öyle yapalım.
Abi nereye gidiyorsun?
Ne, neden nereye gidiyorsun?
Ay ne oluyor?
mister Beast.
mister Beast?
Abi.
Onu mu istiyorsun?
Tabii ki de.
Bir dakika, bu mister Beast de Deniz'e bunu alacağım.
Deniz Kemal'e bunlardan. Ha.
Bu en sevdiği şeylerden biri zaten. İnsan demek ki çocuğu olunca, ki çocuğum değil ama çocuğum gibi, yeğenim.
Uzuyor mu bu yani? Bu olayı bu mu?
Evet ve Deniz bunları çok seviyor. Deniz şu an çıldıracak. Sana ne alalım?
Buradan da mı es geçiyorsun? Yoksa sadece şansını buradan mı denemek istiyorsun?
Ben şuradaki figürünü çok beğendim.
Evet. O zaman tamam, bunu aldık.
Aferin. Aa, aa, bekleyin. Bekleyin, çok güzel bir şey buldum. Kristallerim oynar diye korktum.
Anladım. Bir dakika.
Ah ah. Belimi kilitledi.
Abi senin belinde şey var, yapmamalıydın.
Belim gitti.
Abi büyük boyunu almışım çünkü ben yanlışlıkla. Oğlum ben çocukken şunu görsem var ya evde böyle çığlık atardım.
Dandiği vardı.
Bunu istiyor aa diye.
üç yüz altmış dönüyormuş. Bak bak. Çarpışan araba alıyorsun eve.
Aa bizim bindiğimiz şeye benziyor. Los Angeles videosunda böyle. Şeylerde gördüğümüz oyun işte bu.
Aşkım bunu abine yaptır işte.
Abi bunu bir izle de çek bunu, bunu yap.
Şu bak, Gökmen baksana bak. Bardağını biz alırız bunu. Bence bu bir dakika.
Bir dakika kafa için. Evet bunu kesin aldık. Bununla size video çekiyorum.
Müthiş bir challenge.
Kaç yaşındasın sen ya?
on.
Yes, yes, yes.
Aa bak çok güzel oyunmuş mesela bak. Çok güzel, tertemiz, aile boyu eğlence. Full keyif.
Ortaokuldayken badminton takımındaydım. İnanılmaz gelecek vadeden bir oyuncuydum. Düşün ben ortaokuldayım ve badminton takımına girmişim. Daha ülkedeki, dünyadaki kimsenin badminton'dan haberi yok. Günlük sporumuzu da yapalım.
Karizmaya bak, hayvan gibi ağır bu arada.
Hayvan gibi ağır değil. Bununla ben spor yapıyorum.
Aynen. <laughs> Böyle, böyle bir bak bak.
E tam da benim için ağır bu yani.
Ağır dedik ya, hayvan gibi ağır.
Hayvan gibi ağır değil ama.
Bu abartı. Bunlar da artık nerenin kaslıyorsun burada ya? Şimdi size herkesin çok sevdiği bu termosların fiyatlarını söyleyeyim. yirmi dokuz dolar.
Bakın bu on dokuz. Bak bu şu.
What the fuck is pickle man?
Günlük işlerimi yaparken sürekli içtiğim su şişesi.
Pickleball diyor. What the fuck is pickle man?
<laughs> Pickleball turşu.
Yeni bir oyun çıkmış abi.
Turşu topu.
Böyle delikli bir şey.
Padel aşkım. Hiç sevmem.
Pickleball Starter Set. Adı Pickleball oyunun.
Padelimsi demek ki. Padel de yeni çıktı. Herkes de yapıyor. Ama ben bir tenisçi olarak padel duyunca tüylerim böyle diken diken oluyor.
Hep istemişimdir, hiç yapmadım.
Geç.
O kask galiba abi.
Oğlum böyle kask mı olur? Parmakların geçti.
Bahçede oynayabilirdik bizim. Bizim özentilik. <laughs>
Şu kadarcık bak girişler. Olmuyor, dur. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir tutacağım bunu ben. Daha giyemiyoruz ki biz bu sporu nasıl yapacağız?
Bu sporun en zor şeyi eldivenini giymek bu arada.
Kangren olacağım, kangren. Bom. Aferin lan.
Ama ben yetenekliyim bu konuda.
Hazır mısın? Come on. Böyle bir tutuş yok ama olsun.
Benim yüzüklerim var. Bana olmaz ki bu. Vallahi bırakırım yavaş at. Farkındaysanız kaçarken tuttum.
Ben yakın zamanda kamp videosu çekeceğiz diye aldım. dört kişili yirmi dört dolar abi. Çok uygun. Abi bir dakika, bunlardan Amerika'da çok var, merak ediyorum ya. Maçlara götürüyorlar ya.
Evet.
yetmiş dokuz dolar, seksen dokuz dolar.
Şimdi Amerikalılar biraz şey seviyorsunuz ha. Stok, istif.
Yapı malzemelerini geçiyorum.
Geç. Yapılacak işimiz yok.
Şimdi geldik gaming bölümüne ve çok sinirim bozuldu. Sen biliyor musun bu firmayı? Turtle Beach ve burada otuz sekiz dolar abi. Hatta çok güzel bir şey gördüm. Şu kırmızı kulaklıklı bayağı iyiymiş yani. Elektronik Duster Compress Gas. Bu, bu kameralar için de çok iyi.
Yapıyorsun ama çok sert.
A S M R tık tık tık.
Vectrix diye bir şey. Bak bunu hiç görmedim ben daha önce.
Pro gamerlar için çıkarttığı kollardan galiba.
Benlik yani.
O kadar güzel bir çocuk kamerası gördüm ki inanılmaz tatlı. Çocuklar için böyle kenara takıyorsun.
Handicam.
Çok güzel. Çocuğa ufak yaşta vereceğim bunu. O da sana büyüdükçe işte bir yönetmen olabilir mi olamaz mı onu anlayacak.
Yani bu arada bunlar güzel de bir çocuğun eline verirsen evde çekmemesi gereken her şeyi çeker, okula götürür.
Tabii şimdi yayınlar bunlar bunda rezil oluruz.
Televizyonlar, televizyonlar, ekranlar. Abi her şey aynı fiyatta bak. Curve ekran Samsung'un yüz otuz dokuz dolar.
Kör müsün? Fiyatı yazıyor işte orada.
Abi ben değişik bir kulaklık istiyorum. Türkiye'de olmayan farkımı ortaya koymak istiyorum. Bu Skullcandy'yi de merak etmiyor değilim.
Skullcandy iyidir. Kendine has bir marka.
Burak'cığım sana teşekkür ederim. Şuradan Lens Wipes mi alsak bak. <laughs> yüz tane varmış içinde lens silici.
Yani altı dolar niye buna veriyoruz? Var ya silme bezi.
Doğru, senin ceketin.
Sarı bez.
Köpek bölümü. Bir bakayım orada bakayım. Bakalım bakalım güzel şeyler var mı?
Bakalım bakalım.
Bak bunlardan Türkiye'de bulamıyorsun işte.
Aa evet.
Ev içi e, şeyleri, case'leri. Hani akşam yatmaya girsin, evden çıktığında yavruyu koyman için falan. Bakayım istediğim oyuncak var mı? Yoktur ya burada. Yani bizim çocuklara belki bir şey. Bu ne lan? otuz saniye. Sadece otuz saniyede parçalandı.
Buna tost. Biter bu. beş dakikası var.
Gourmet style. Bu sanırım peanut butter flavorlıymış bu.
Ha evet.
Kokulu. Çok pahalı lan, on iki dolar.
Bunu var ya ne yerler ya. Şuna bak. Lastik yenmez mi?
Sorun şurada, ipini koparıyor.
Ay.
Gene çarpıldık. Önce ipini koparıyor.
Çok fena.
Sonra bunu da atıyor.
Tamam olmadı.
Yani cancık olduğu için.
Bunları Joy için diyoruz.
Burada bir tık daha kalitelileri var. Şu marka zaten iyi. Bunları parçalayamıyor. Bence en doğru şey köpeğinizi barfla beslemek. Yani taze. Bak buzluklara koymuşlar Ceyda. Hepsini de sosis gibi yapmışlar. Doğrayıp doğrayıp veriyorsun.
Bunu böyle dilim dilim kesiyorsunuz, veriyorsunuz.
Bir dönem de yapmıştık. Hatta böyle şey oluyordu.
Çıldırıyorlar bak, çıldırıyorlar.
Tüylerini hatırla.
Evet, parladı böyle tüyler.
Aynen. Ama bulaşacağım bu işe gene. Biraz daha gelişmiş bizim ülkede bu işler. Öyle diyorlar. E, öyle diyorlar. Öyle, öyle anlatıyorlar.
Mesela şu o kadar güzel görünüyor ki kendime alasım geldi.
Oha.
<laughs> Şu köpek battaniyesi.
yirmi köpeklik mi bu? Heh, yemekler. Allah'ıma şükürler olsun ya.
Aa, atıştırmalık. Onlar da köpek yemeği.
Bunlar köpek yemeği mi aşkım? Ha, köpek yemeği evet.
Değil mi?
Oğlum görüntüye bak. Yemin ederim ben bunu yerim yani. Niye bizim ilgimizi çekecek şekilde yapıp hani köpeğim de hak ediyor, o da yemeli gibisinden yapıyorlar.
Çünkü benim ilgimi çeksin ki oraya alayım, evde güzel dursun.
Bak ben ben böyle bir sahibim. Kimisi lezzetli duranları, böyle parçaları tercih ediyor. Ben daha böyle biraz topraksı tonlar koyuyorlar. Muhtemelen dolandırılıyorum orada da. Ha, mesela bunlar. Hafif böyle sumut, topraksı tonlar.
Aynen. Munchie Bones.
Sanki böyle organikmiş hissiyatı veriyor bende. Sağlıklı bir şey alıyormuşum gibi geliyor köpeğime.
Hı hı, aynen.
Bunları tercih ediyorum mesela. Kimisi de onu tercih eder. Benim gibi olanlar yoruma yazsınlar. Kedilerde de bu vardır. Oha oğlum bunlardan keşke olsa tam joyluk ya.
E, al bir tane.
Bunu mu taşıyayım aşkım Türkiye'ye?
<laughs> Ne bileyim, keşke olsa dedin.
Yolluk. beş saat araba kullanacağız.
Krema mı alalım, ağzına mı sıkacaksın, nedir?
Harbiden krema mı? Ceyda bir dur şurayı açsana, ben korkuyorum.
Çarptı bu arada.
Çarptı değil mi? Duydum sesi çıt diye.
Evet. Fırat ağzına sıkmak için şöyle bir şey istiyor.
Oğlum çok iyi değil mi ya?
<laughs> Yolluk. Şeyde var ya böyle.
Mesela bak Kit Kat'lı kafe latte varmış. Kit Kat mı Snickers'lı mı?
Snickers'la al.
Snickers mı istiyorsun? Tamam. O Amerikan filmlerinde gördüğüm her çocuğun yaptığı.
Evet, o süt.
Senin çarpıldın zaten, açsana. Bir dakika, o değil, o değil. Aç bir daha. Ben de okumam artık, benim tövbem var.
La ben insan değilim. Beni mutlu edecek soda budur ya, bu boy.
Ha bir de sodaymış lan. Soda water da birazcık kötü bir rengi var.
Neden içine beyazlık var?
Aa bu çok iyi. Bu çok iyi. Bak.
Sütlaç. Dünyanın öbür ucundan gelip <laughs> Türkiye'deki meşhur olan sütlacı mı alalım?
Kesinlikle denemeliyiz. Bunlar aşmış bu paketleme işinde, beni canımı sıkıyorlar. Her şeyi almak istiyorum. Ceyda'cığım cipsler. Ömürlük istersen. Cips banma şeyi. Jalapeno cheddar. Şu ikisini deneyelim. Karıcığım.
Tamam, bir tane yeter ya.
Sos aldım ya, soslara banacağız.
Ben niye böyle oldum? Küçülmeye gittim birazcık.
Yani bir şey küçük olursa seviniriz Amerikalı kardeşim. Bu ne? Bu ne? Bak benim köpeklere yaptığım şeyi yapmışlar. Ceyda da işe yaradı.
<laughs> Etkilendim.
Sağlıklı olduğunu sanıyor benim köpeğe yaptığım şeyi.
Sağlıklı olduğunu sanmıyorum da. Beni şey yapıyorlar yani, paket görünüşü.
Ne? Ah!
Ya inanılmaz ya.
Barbekü etiymiş abi. Direkt et, ekmeğin üzerine koyuyormuş.
Yemem. Onu yemem.
Bu ne? Chocolate granola. Ya granola.
Bunlar benim bölümüm.
Ben bunları yemem ki o zaman. Bunlar kesin şekersiz bu.
<laughs> Peanut. Yo, değil.
Abi evet ya. Bir şekersiz bu ya.
Şekersiz mi?
Şimdi buradan popcorn alıyorsun. Bunlar da popcorn'un tozları. Döküyorsun. Yiyorsun. Neler var? Cinnamon roll roll. Dill pickle.
Cinnamon roll roll.
Garlic parmesan. Salted caramel. Skinny girl popcorn var. <laughs> İstersen. Skinny girl popcorn. Candy blast. Bir dakika bir dakika. Ah! Götür be. Götür. Bunlar ne Ceyda? Yine yirmi beş kişilik aile boyu.
Abi neden bu kadar stokçusunuz? <laughs> Anam eticin getirmişler ama şık şıkları yok.
Küçük olsaydı dener ve karşılaştırırdık ve bizimkini överdik. Strawberry alayım. Çikolatayı mı alayım? Chocolate alayım.
Çak.
Strawberry mi alayım? Chocolate alayım.
Çakladı.
Bu ne? Marshmallow cookies, galetas con marasfisco.
Ya.
Lokumlu bisküvi yerdik ki onun gibi bir şey. Ay çok şirin.
Evet.
Çok şirin.
Üzerindeki siyah şey ne?
Üzerindeki şey ne?
Kawaii.
Kawaii mi?
Bunları almaya gelmediniz mi Burak Bey? Feastables.
Ben hepsinden almak istiyorum ve çok almak istiyorum.
Hepsinden al. Al hepsinden bir kere geliyor.
Oba, o kadar mı seviyorsun?
Gerçek bir mister Beast fancık ya.
Lan ne oluyor ya, ajanda çıktığında bu kadar almadın. <laughs> Almadı da biz verdik ona bir hediye.
Almadı ki hiç.
Ajanda deyince aklıma geldi, biliyorsunuz biz ajandanın gelirleriyle beraber Darüşşafaka'ya bir bağışçı olmuştuk. Sonra depremzede kardeşlerimizin okuması için de elimizden geleni yaptığımız yine hep birlikte güzel kampanyalarımız vardı. Ara hala da devam ediyor ve çok güzel boyutlara geldi.
Hala da var.
Rakam çok da arttı. Her geçen gün de artıyor ve bu çok daha fazla öğrenciye ulaşmış olduğumuz anlamına geliyor. Her videonun altında link var. Ara ara videolarda size hatırlatayım. Böyle aylık bağışçı olmak isterseniz, anlık bağışçı olmak isterseniz, birinin hayatına katkı olayım da içim ısınsın derseniz onlara güzel bir aile, anne, abla, abi her şey olabilirsiniz böyle destekle. Bunu da tekrar hatırlatmak isterim sizlere ve hatırlattım.
Cancık. Bana bak Cancık. Bir yararın dokunsun Cancık.
Bir kahve parası.
Kredi kartından bir kahve parasını bağla, hatırlamayacaksın.
Evet.
Hatırlamadığın sevaba girdin. Böyle bir şey var mı? Her, her ay.
Evet. Hep mesajlar geliyor mesela bize öyle. Diyorlar ki bu ayda işte bağışım çekildi canlar.
Hep canlardan geliyor.
Çok mutlu olduk. Kendimi çok mutlu hissettim bugün gibi. İnsana gerçekten içine bir ferahlık veriyor ya. Yani ben öyle hissediyorum açıkçası. Sizin de öyle hissettiğinizi düşünüyorum. O yüzden küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Burak ne yapıyorsun? mister Beast'in amcaoğlu bu kadar almamıştı.
Yemiyor ki onları.
<laughs>
mister Beast'in evinde bu kadar yoktur kardeşim. Antep fıstığı satıyorlar. Aramız açıldı şu anda.
Oha turşuya bakın.
Jumbo Dill Pickles.
Oğlum bu kadar büyük bir pickles gördüm.
Bu ne lan?
Turşu gördünüz mü hiç bu kadar büyük? Bu hani poşetlerde satılıyor ya tekli. Biz hani Fırat'la da denemiştik. Tadı güzel değildi o kadar da ondan da büyük.
Ne gereksiz bir şeymiş bu. Bu ne lan?
Şimdi kendime bir soda bulmak için yola çıktım. Yani bir soda istiyorum ya altı üstü. Sparkling çeşitleriyle dolu. Sparkling enerji diyor. Benim enerjileşmiyor. Benim enerjim her zaman yüksek. Bunların en çok içtiği şey soda değil miydi ya? Şundan alayım bari. Zero sugar diyor. Ice diyor. Sparkling water diyor. Classic diyor. Lemonade diyor. Oğlum hem sparkling hem lemonade nasıl oldun? Kıyafet bölümünde şöyle geçeyim size. Marka göründü reklam. Çok güzel. yirmi sekiz dolar. Aa çok güzelmiş ha. Ama çok mu ince lan? Bunu giyerim ha ben. yedi dolar. Kaç para yapıyor? S'leri tüketmişler ya. Yemin ederim size bitmiş. Demek ki insanlar ortalama S beden burada. Üç tane kıyafet getirdim arkadaşlar. Ben burada illaki hani bir şeyler alırım diye düşündüm. Hiçbir şey almadık. Hani böyle günlük giyeriz miyeriz alırız diye düşünmüştüm. Ama almadık. Şöyle Fırat'a altılı atlet mi alsak? Ama bu altılı atlet değil. Bu ne lan? Ha donmuş. <laughs> Kovboy botları var çocuklar için. <laughs> Çok tatlıymış lan. Oğlum oraya kirli ayakkabı mı bırakmışlar? Ben mi yanlış gördüm?
Değiştirip gitmiş abi ayakkabıyı.
Aa, adam değiştirmiş. Bırakmış gitmiş mi?
Evet. <laughs>
Maksimum çakallık bu. Abi çorap alacağım. Çorap. Çorap dünyanın her yerinde mi pahalı olur arkadaş? on bir dolar. Çorap dediğin çok ucuz olmalı da bunlar markaymış. Şunu alayım şu Eda'ya. İnanılmaz sevinecek bak şimdi.
Çok güzel.
Değil mi?
Evet, teşekkürler.
Burada bir de Everyday Low Price diye bir bölüm var. Buradaki her şey ucuzmuş. on metre gidiyormuş abi. Aradığım şey bu. Ben bununla vuracağım Ceyda'yı yazın.
Abi bunu çantamızda nereye koyacağız?
Ceyda'cığım ben koyarım bunu çantama.
Ben de kendim alacağım ondan sonra.
Alacak tabii ki de. Biz bunun için yaşıyoruz.
Oha.
Oo Burak.
Burası YouTuber ürünleri galiba.
Evet, bizim de önümüz olabilirdi burada. Arkadaşlar biraz da girls beauty. Beauty. Bunlar ne? Saç. Ah, tarak. Şöyle bir topuz fırçamız yok mu ya güzel? Aha işte bunlar çok güzel. Topuz fırçası. Şu daha güzel. Şunu alacağım. Topuz fırçası. Toka, taç. En sevdiğim bölüm. En, en. Yurt dışına gittiğim zaman ben genelde toka ve taç alıyorum arkadaşlar. Nedenini <laughs> sormayın. Çok hoşuma gidiyor taç toka almak. Ama burada çok da benlik bir şey yok. CoverGirl, I don't know. CoverGirl nedir? Bütün markalar göründü reklam. Hiç bilmem ben yurt dışı markalarını. <laughs> Tamam ha ben bunu alayım işte ped bakın böyle pıt pıt sileceksiniz. Çünkü oje şey getirmediğim için elimdeki ojeler çok kötü.
Şimdik.
Hadi sizi yemeğe götürüyoruz. Şurada çok güzel bir yer var.
Ee, evet.
Çok yakın hemen pıtı pıtı iki dakika.
Market turu diye girdin. İnanılmaz garip bir dükkanla karşılaşacaksın.
Hadi.
Hop hop cancık.
Texas Porch. Buna porch deniyor. Veranda. Şurada durun. Heh. Çok güzel. Tam sizlik oldu. Evet.
Ne olduğunu bilmiyorum. Daha önümden görmedim.
At arabası sizi çekiyor gibi bir şey.
Ne var çok merak ediyorum ya.
Bir saatte yetmiş iki ozluk steak yersen beleş. Burası da moteli. Aynı moteller vardı ya arabayla girdiğimiz.
Kapının girişi çok güzelmiş. Silah zoruyla girdim içeri. <laughs>
Hediyelik eşyaya bence yemekten sonra gireriz.
Kesin. Önce yemeğe girelim.
Bu ayı gerçekmiş.
Bütün loot'takiler gerçek.
Hayvan başka görmesek iyi olurdu ama. We wanna three. Burak sakin ol.
Bu güzellik şaka mı?
Thank you. bin dokuz yüz altmıştan beri hizmet veriyormuş arkadaşlar.
Benim şu an burada kurulduğum şey bir kere pasta.
Ben buranın meşhurlarını biliyorum. Üç tane söyleyeyim.
Sen söyle. Aynen biz de bölüşelim.
Ortadan etleri götürelim, tamam mı?
Half pound of beef. They cannot get up, stand up, or throw up. Can I get a yeehaw?
Yeehaw! Is this seventy-two ounce? Wow. Can you finish it? You think? Yes. <laughs>
Abi yiyorlar yani. Ve kırk altı dakikaları kaldı.
Gerçekten çok büyük. Sadece et de yok bak. Et artı bir sürü şey vardı masada. İmkansız. Çok güzel mekan yapmışlar ama.
İnanılmaz güzel.
Texas'ın en yerel, en eski lokantasına getirdik ve kardeşim dedi ki özel olarak mozzarella istiyorum.
<laughs> Yörel. <laughs> Zevkler ve renkler tartışılamaz. Şu bilgiyi hiç vermedik. Amarillo'dayız. Amarillo'nun Walmart'ına girdik. Sonra da hemen yakınında böyle bir buçuk dakikada bu restorana geldik.
Daha bizim görmediğimiz Dallas'ı belki de izlediniz.
İzlediniz bilmiyoruz, ona bakacağız.
Orada kafama göre atıyorum onları işte yani. Sonuçta dizi değil bu yani, belgesel değil. Sıralı atmama gerek yok. O yüzden siz karışık izliyorsunuz.
O yüzden ben size aralara hatırlatma yapıyorum. Şu şehirdeydik, şöyle yaşandı diye. <gasps> otuz dakikaları kaldı.
otuz dakikaları kaldı ve adam sürekli sağa sola bakmaya başladı. Böyle bakıyor.
Bu arada gidip onları gerçekten çekebiliyorsun, yemeklerini.
Rahatsız edebilirsiniz dediler.
Evet öyle dediler yani, buranın olayı bu.
It's very hot. Not very hot.
Porterhouse. Oğlum sarışın gördü mü dayanamıyorum çocuk.
Thank you so much.
Thank you. Bu porterhouse, bu ribeye, bu da bonfile işte ya.
Ya sen...
Bunu aldığım paraya Türkiye'de şunu yiyemiyorsun, tanesini.
Ama burada et çok ucuz gerçekten. İnanılmaz ucuz.
Sırf et yiyebilirler. Neyse şimdi tadına bakacağız.
Hadi bakalım, heyecanlıyım.
Bu sana biraz yağlı gelecek.
Çok güzel, çok yağlı.
Birçok insan için bu Türkiye'de pişmemiş et ama bu etin tadı böyle çıkar arkadaşlar. Ötekini pişirmeseniz daha iyi yani.
Türkiye'de Sidar Şef bize anlatmıştı bunun mantığını.
Evet. Şimdi bu yiyeceğin en iyisi olacak, öyle söyleyeyim sana.
Bizde videosu var.
Çünkü antrikot işte. Hayvanın büyüklüğüne bakın, antrikotun boyutuna bak. Bizde böyle bir antrikot olamaz.
Çok büyük ama.
Bu inanılmaz sulu Ceyda. Üçü de birbirinden lezzetli ve çok güzel. Helal olsun diyorum, başka bir şey demiyorum.
Ne oldu? Çok mu acı?
Lanet olsun Meksikalılar.
Ekmek at ağzına, ekmek hemen geçirir. Oha aba ekmek at dedik. <laughs> Bir somun ekmek yedi.
Oh.
Kötü müsün ya?
Oh.
Is that the jalapeno?
Soğan.
Yeah.
Jalapeno.
Oh.
Yeah, yeah. Those are good, aren't they?
No.
They are hot, yes.
İçime işliyor. Geçmiyor.
Oha ağzından biber kokusu geldi.
Geçmiyor.
Üzerine tatlandırıcı da o. Açar mısın ağzını?
Sallama bak.
Bana güven. Dilin üzerine üzerine ha. Nasıl geldi?
Lan hakikaten lan. <laughs> Ama biraz geçti.
sıfır sekiz yedi sıfır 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 sıfır.
<laughs> Çözücü.
Antepliyiz biz ya. Bunlar nasıl bizden daha acı bir şey ya? Ah. Ölüyorum.
Bu ne ya? Çok büyük.
Abarttınız galiba.
Ben bir dilim istedim.
Bir dilim işte. Amerikan dilimi. Ama insan bu kadar yemeğin üzerine bir tatlı, hafif ister. Diğer de öyle değil mi?
Çok iyi lan. Derinlere indikçe daha çok hoşuma gitti.
Annemin yaptığı lan bu.
Size veriyorum canlar.
Bayağı iyi.
Ben en güzel yerini yedim galiba çünkü çok güzel.
Hayır, en güzel yerini vereyim mi? Bir de oradan yesin. Bak şimdi bak.
Anlamadım tam tadını.
<laughs> Oğlum zaten bunu nasıl yiyeceğiz? Islak.
Sulu sulu. Islak.
Senin verdiğin daha güzeldi.
Benim elimden diye.
Ya sen var ya çok cancık bir herifsin ha.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane de beyaz bayağı pastacı kremalı vardı. Acaba onun tadı nasıl?
Oğlum şiştim ama yani çok kötü şiştim ya.
Ben de.
Kusura bakmayın da yani bu şekilde bir tuvalet olamaz arkadaşlar. Hazır mısınız? Az önce adamla surat surata geldim ya. Tamam anladık. Tavanı koydunuz buraya. Nostaljik yaptınız da buna gerek var mıydı? Bak şu şekilde karşıladım adamı. Ha dedim. Bakın göz hizamdayım. Adam az önce beni gördü ya. Bak suratımı görüyor orada. Yani bu boyut değil yani. Bu değil. Şey gibi şerif içeriye kaçanlara şöyle bakıp okay sorry. Sorry. No you fucking. Onun gibi bir şey.
O tatlıyı göstereceğim şimdi size. Şuydu yani, anladınız mı? Büyüğü. Çok iyi. Şu tarafları görelim biraz da.
Yere oturarak mı ateş edeceksin?
Eğer oturursam <laughs> ve ben kazanırsam.
Ya bakacağız. Şurada ışıklı olan yerlere vurman gerekiyor.
Vurmuyor.
Ateş ediyorsun zaten yirmi tane attım.
Nereye gitti ya?
Aşkım bir şey gerçekten vurmuyorsun.
He, ben bir şey çıkacak sandım.
Saftirik lazer atıyor. Aha vurdun. Kurbağayı vur kurbağayı. Yes. Bravo.
Tekte. Anlayana kadar şuraya vurayım.
Aha.
Önce bir on tane boş basmışım. <laughs> Ateş bir şey çıkacak sandım ama yani lazerle vuruyormuş. E, ayakta vurunca daha kolay tabii. Ben oturarak yaptım.
yedi yüz kırk beş puan karışım.
Güzelmiş, keyifli.
Çok güzel söylüyor. Para basıp adama elektrik verebiliyorsun.
Ya bu nasıl bir canilik?
Texas'la dalga geçme. Bir dolara seni havaya uçurayım.
Harcarım diyor. Elektrik çarparım.
Aynen.
Zaten çarpıyor her yer. Çok iyi değil mi tablolar?
Bunlara ne diyorsun?
<laughs>
Ay.
Ay.
Ay. Eğer kazanırsan yetmiş ikilik steak'i yersen Ceyda buraya oturtuyorlarmış.
Evet.
Hikaye bu. Yani bu route'u yapmak isterseniz aklınızda olsun. Armadillo'da olursanız kesinlikle buraya uğrayın.
Armadillo değil. Amarillo.
Amarillo, Amarillo ha.
Burası diğer route şeylerine göre değişik bu arada. İlk defa değişik bir şey gördüm.
Çok Texas işi abi şu boncuklar. Çok büyük abi.
Evet, bu biraz büyük. Ya saçların uzun olsaydı daha çok yakışırdı bu arada.
Şey bu arada bu. Indiana Jones şapkası gibi.
Evet, ver bakayım bir.
Mesela sen bunu normalde giyebilirsin. Çok yakıştı sana.
Cancık.
Yakıştı. Bir gün geçirmemize rağmen gördüğüm insanlar, etraftaki şeylerle Texas gerçekten nasıl diyeyim mesela Mardin'e gittiğiniz zaman Mardin'i hissediyorsunuz ya.
Evet, Texas'a has insanlar var.
Anladınız mı? Burada da Texas'a has kültür, insan, müzik, kıyafet mesela şeyi fark ettim. Kovboylar artık tabanca takmadıkları için tabanca kılıfı gibi kemerlerine bir şey yaptırmışlar.
Hmm.
Telefonların dikine koyuyorlar.
<laughs> Çok iyi bence.
Yemin ederim ya adamlar kültürünü hep yaşıyor. Çok değişik bir yer.
Aa, tuzluk alırım. Tuzluk koleksiyonum var.
Salt and pepper diyor.
He, buraya çeviriyorsun salt, buraya çeviriyorsun paper mı? Nasıl anlayacağız lan onu?
Önüne sarı geldiği zaman şey yapıyor. Bu güzelmiş bak.
Değişikmiş, evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız eğlenmişsinizdir.
Öpüyoruz sizi.
En güzel deneyimler daha güzelleri sizlerin olsun. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bir sonraki video tabii ki varız. Şık şık.
Tabii ki de varız. Başkası mı olacak? Hani kanalda yirmi beş çift var. Arada biz mi çıkıyoruz? Nasıl olabilir bu? Hadi bay bay. Oh.
Yeah, yeah.